Merhaba. Herkese merhaba. Ben Ayşe. Videoma hoş geldiniz. Bugün okuduğum kitaplar, aldığım kitaplar ve bu yıl sonuna kadar okuyacağım kitaplardan konuşacağız. Çok özür diliyorum. Kendime muzlu süt yapmıştım. Kameranın önünde kalmış. Evet, bir yudum alayım. Ve başlayalım. Önce kitap kargolarım vardı. Uzun zamandır kitap siparişi vermiyordum. Onları açmakla başlayayım. Bu okuma kitabı grubumuzun kitapları. Zaten elimde okumadığım kitaplar hala olduğu için grup dışında herhangi bir kitap alışverişi yapmıyorum. Evet. Bir de böyle bir kolay gelsinden bir kitap siparişi vermiştim. Bir tane okuma grubu dışında da kitap alışverişim olmuş. İşte. Evet, çok eğlenceli bir kitapla başlıyoruz. Güneşi bile tamir eden adam. Bu bir çocuk kitabı. Çok güzel görünüyor değil mi? Oo, çok güzel. Tam bir çocuk kitabı resimli. <laughs> Okuma grubumuzun kitabı. İnşallah Aralık ayında bunu yorumlayacağız. Ve bir tane daha okuma grubumuzun kitabı. Serkan Karaismailoğlu. Bunun 3 kitaplık bir serisi vardı. Okumadım, kardeşim çok ısrar ediyor okuyayım diye. <laughs> Ama hala ona sıra gelmedi. Dünyanın en yalnız beyni. Bu da grubumuzun kitabı. Bu biraz kalınmış. Hemen başlasam iyi olacak. İlgimi çeken de bir kitap zaten. Ben de bir sağlıkçı olduğum için. <laughs> Ve diğer bir kitabım da bu grup kitabı mıydı hatırlamıyorum ama Vahşetin Çağrısı. Ben bunu hediye etmek için de almış olabilirim ya. Şu an düşünüyorum listeme niye eklediğimi. Neyse. <laughs> Vahşetin Çağrısı. Koyalım bunu da. Gelelim okuduklarıma. Okumak için seçtiğim kitaplardan okuduklarım, okumadıklarım bir tanesi eksik. Hemen alıp geliyorum. Okuduklarımla başlayayım. Zengin Olma Bilimi, ekonomiyle ilgili olan kitabımdı. Okudum. Yani çok kısaydı. Bunu o ekonomiyle ilgili okunacak kitaplar listesine neden eklediğimi Bilmiyorum. Biraz yüzeysel bir kitap. Sadece evrenden her şeyi istemekle ilgili. Onun üzerinde duruyor. İsteyin ve çalışın. Ama çalışma kısmını çok vurgulamıyor. Sadece çok isteyin. Önce bu isteme kısmını halledin. Yeterince istiyor musunuz? Bundan emin olun gibisinden. Yani çok tavsiye edebileceğim bir kitap değil. Çok güzel gelebilir herkese. O yüzden karşılaşırsanız okursunuz. Gelelim Gül Yabani. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Ben Hüseyin Rahmi Gürpınar okumaya başlamak için birkaç kitabını almıştım. Çok hafif bir dili var. Üzerinde durduğu konular güzel. Yani kapağından da anlaşılacağı üzere işte bir köşkümüz var. Eski bir köşk sahibi var vesaire. Orada kurulan birkaç oyun. Güzeldi. Altını çizdiğim bir yer olmamış. Olay örgüsü, olay üzerinde durulduğu için. Ama keyifli bir okuma sundu. Tavsiye ederim. Gelelim diğer okuduğum kitaba. Vaat edilmiş Yok Yer. Beğendim. Sevdim bu kitabı. Serisinin devamında fırsat buldukça alır okurum. En başta böyle ya çok güzel, bunu hani çocuk 10-12 yaş aralığındaki çocuklara okutabilirim, hediye edebilirim diye düşünüyordum ama sonra olay içinden dram çıkıyor. Ve böyle çocuk cinayetlerini falan da arttığı bir dönemde bilmiyorum. Çok tavsiye edebileceğim bir kitap olmaz çocuklar için. Ama keyifli bir okuma sundu. Devam etmeyi düşünüyorum bu seriye. Evet, gelelim. Bunlar okuduğum kitaplardı. Şu an okumakta olduğum kitaba okumayı planladım. Senin Adın. Bu da güzel. Hatta bunun yazıları daha az. Böyle çizgi roman okumak hoşuma gitti aslında. Fotoğrafları incelemek böyle aşırı keyifli ve zihin boşaltıcı bir aktivite. Yani böyle dalıp gittiğinizde bayağı bir dinlendiriyor sizi. Ama bu olay örgüsü bakımından beni çok çekmedi. O yüzden devam edip etmeyeceğim konusunda da şüphelerim var. Belki eder bitiririm, bitirmiş olmak için. Ama bu tarz bir kitapla tekrar almam diye düşünüyorum. Gelelim. Bir diğer okuduğum kitaptı. Bu okumayı planladıklarım içinde yoktu ama bahsetmediğim gibi hissettim. O yüzden Dünya Büyülü Bir Yer. Bu da yine kitap grup okumasıydı. Güzel bir kitaptı. Böyle Neyse, üzerine söyleyecek çok bir şey bulamadım. Geçelim. Ve okumadığım kitaplar Cehalet Tutkusu ve Sineklerin Tanrısı. Bunlar grup okumalarıydı. Sineklerin Tanrısı'nı hem zaman bulamadığım için, yetiştiremediğim için okumadım. Hem de distopik bir kitap olduğu için ben çok distopik okuyamıyorum. Korktum açıkçası. Ve kitap toplantısında da gördüm ki korkmakta haklıyım. Üzerine birazcık araştırma yapılıp okunması gereken bir kitap. Ben 1984'ü de böyle alıp öylesine okumuştum ve çok verimsiz geçirmişim. O yüzden aynı şeyi bunu da yapmak istemedim. Belki gelecek yıl okurum. Bu yıl okuyacaklarım arasında değil ne yazık ki. Cehalet Tutkusu, bu da bir grup okumasıydı. Bunu da devam etmedim. Etmeme sebebim aslında bayağı bir 30 sayfa okumuşum ama 180 sayfa bir kitapta. Ya bu biraz zor bir kitap geldi bana. Neden bilmek istemeyiz? Benim böyle sorumluluk almamak için bilmekten kaçtığım konular var. Onlarla yüzleşmek açıkçası biraz zor geldi. Belki ilerleyen zamanlarda tekrar cesaret ederim ama psikolojik olarak şu an buna hazır hissetmediğim için okumak istemedim. Yarım bıraktım. Böyleydi. Şimdi gelelim bu yıl sonuna kadar okuyacağım kitaplar. Grup okumalarından bahsetmiştim zaten. Güneşi bile tamir eden adam ve Dünyanın En Yalnız Beyni. Bunlar da elimde olan ve bu yıl sonuna kadar okumayı planladığım kitaplar. İçlerinden daha önce bahsettiklerim var ama onlara hiç sıra gelmedi. Artık bu kez okuyup aralığın sonunda da, bu ayın sonunda da ben bunları okudum diye karşınıza çıkmak istiyorum. Bir tanesi Kenar Mahalle Çocukları, Can'dan çıkan Can, Modern Can, Can Modern serisinden. Bir tanesi Can Çağdaş serisinden Kentekuler. Bu da grup için almıştık. Okunup okumadığımı bilmiyorum açıkçası. Sanırım okuyamadığımız kitaplardan biriydi. Radikal Işıkların Sayımı. Aa, pardon. O da bu ay okuyacağım kitaplardan biriydi geçen ay. Ama okumadım. Aslında bu kapak beni oku diyor. Umarım bu ay okurum. Bu ay biraz daha okuma üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bir eğitimden aldığım bir şey vardı. Onu geçmesini bekliyordum. Artık o konuda rahatım ve geçtim de. <laughs> Beni biraz daha kitap okumaya motive eder diye düşünüyorum. Duygusal savrulmalardan kurtulmak, kovmak istiyorum ama okumayabilirim. Bu sona bırakacağım kitaplardan. Ve Beden Kayıt Tutar da son bir kitabım. Bu şekilde kişisel gelişim kitaplarını da seviyorum. Bedenle ilgili şeyi de seviyorum. Zaten kendi işimle de ilgili.
Bu ay okuyacaklarım da bunlardı. Umarım keyifli bir ay olur. Ve güzel bir şekilde sabah erkenden uyanıp kitabımı okurum. Siz nasıl okuma rutinleri yapıyorsunuz? Seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Son zamanlarda okuma vlogları izlemeyi azalttım. Birazcık bende bu kaygı uyandırıyor. Ben neden okumuyorum? Okumaya yeterince zaman ayırmadığım için. O yüzden ama okudukça da o videoları izlemeye de döneceğim. Birazcık da sanırım ben çok fazla popüler olan kitapların okunmasından, bunu izlemekten yorulmuştum. Çünkü bunun gerisinde kalıyorum. Ondan önce benim okumam gereken klasikler olduğunu düşünüyorum. Bir de bu ay bir de şiir kitabı eğer istediğim gibi giderse ödül olarak ekleyebilirim. Muzlu sütümü içeyim. Muzlu sütü çok severim bu arada. Muhtemelen gelecek hafta kullandığım ürünler videosu gelecek. Kitap okuma videosu alışveriş de yapmayacağım için bu ay sonuna kadar gelmeyebilir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca yeni takipçiler var ama <laughs> bunların büyük bir kısmı, hatta %200'ü <laughs> olabilir. %200 olamaz, %100'ü yeni takipçilerimin kullandığım ürünlerle ilgili videolardan gelenler. Onlar için üzgünüm. Kitap okuma çıktığı içinden. Beni kitap için takip edenler de aslında belirtirlerse yorumlarda çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diye kapatmadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Her geçen gün kadın olarak verdiğimiz mücadele artıyor sanki. En bağımlısından en bağımsız olanımıza kadar. İşte aileden, eşten, anne babadan, sokaktaki erkeklere kadar hep bir yargı altındayız. Ben her geçen gün bunun için daha fazla mücadele veriyor gibi hissediyorum. Ama pes etmeyeceğim. Daha fazla mücadele vermem gerekiyorsa vereceğim. Kim olursa olsun. Çünkü bu benim hayatım. Hepinize yılın son ayında mutluluklar diliyorum. Umarım seneye güzel bir şekilde gireriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.